İnsan vardı. Pek çok farklı arkadaş vardı. Hayatımın en önemli insanlarından bazıları üniversite döneminde hayatıma girdi ve hala hayatımda bulunanlar var. Fakat hayatımda bulunmayan insanlar da var. Hayatımda bulunmayan insanların bir zamanlar hayatımda çok önemli bir aktör olması beni gerçekten bazen düşündürüyor. Yani diyorum ki her şey geçici, her şey yaşanıyor ve bir noktada bitiyor. Bu bizim hayatımız için de geçerli ve bir noktada o bilinen özdeyişle seni hatırlayan son kişi de öldüğünde bu dünyada hiç yaşamamış varsayılacaksın. O yüzden kendimize bu kadar önem atfetmeden bize bahşedilen hayatı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bize bahşedilen hayatta hayattan keyif alarak yaşamamız gerekiyor. Evet, toplumumuza faydalı birer birey olmalıyız. Yere çöp atmamalıyız. Vergilerimizi düzenli bir şekilde vermeliyiz. Bütün bunlara okey. Fakat bir yandan da dönüp baktığımızda bize bahşedilen hayatı